Birliği toplantısı. Aslında gündemde de yeni hakemlik sistemi vardı. Buraya da Sayın Ferhat Gündoğdu'nun ve Mecnun Otyakmaz'ın katıldığını biliyoruz. Neler görüşüldü? İçerikle ilgili bilgi verirseniz seviniriz.
Biliyorsunuz geçen hafta Riva'da bir toplantı yapmıştık. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bize kulüplere önerdiği yeni bir hakemlik müessesesi için model vardı. Orada tartıştık, değerlendirdik, sorular sorduk. Bugün kendi aramızda, o gün katılamayan bazı başkanlarımız vardı. Bugün kendi aramızda bir daha bir değerlendirme yapalım dedik. Sağ olsun MHK Başkanımız ve Mecnun Başkan tekrar geldi. Bir kez daha anlattılar. Ve bugünün en önemli çıktısı, bizler kulüpler olarak bu yol haritasının bir parçası olmaya karar verdik. Size de anlattığı gibi biliyorsunuz bir danışma kurulu kurulacak. O danışma kurulunda kulüplerin temsili olacak. O temsilde tabii hangi isimler olacağı da önemli bir kriter. Buradan 20. haftada başlamak istediğini söyledi MHK Başkanı ve Federasyon. Bu danışma kurulu aslında önümüzdeki sezondan itibaren uygulanmaya başlanması düşünülen bir AŞ üzerinden hakemlik müessesesinin yönetilmesi, kulüplerin ve federasyonun, kulüpler derken de hem Süper Lig hem 1. Lig'in temsili olan bir yönetim kurulu devam etmesi. Zaten modern futbola baktığım zaman bu yönde bir gidişat olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Pek çok konuda modernleşmemiz gerekiyor. Hakemlik müessesesi kronik bir sıkıntı oldu. Hepimiz açısından bilinen bir mevzu. Bu yüzden belki 20. haftaya değil, bir iki hafta daha erteleyebiliriz. Burada da bizler adına rol alacak isimlerin belirlenmesini. Ama prensipte hem sezonun ikinci yarısında hakemlik işlerinin Süper Lig ve 1. Lig kısmını ilgilendiren mevzularda hem de daha önemlisi bize göre önümüzdeki sezonun geçeceğimiz yeni yapıya ulaşmanın yol haritasını çizecek danışma kurulunun belirlenmesine karar verilmesi bence bugünün en büyük kazanımı oldu. Şimdi biliyorsunuz futbolun öznesi futbol takımları. Teknik kadrolar, futbolcular, taraftarlar, stadlar. Bunların öznesi, ana öznesi futbol kulüpleri olmasına rağmen ne yazık ki bizler kendi menfaatlerimizle ilgili mevzu konularda hiç söz sahibi değiliz. Bu bir yayın ihalesi olabilir. Yayın ihalesine verilen kulüplerin dijital hakları olabilir. Yok bir gün kalkıp Passolig'in geçin denmesi olabilir. Şu biletleme firmasıyla çalışacaksın denmesi olabilir. Sponsorluklar olabilir. Hiçbir konuda söz sahibi değiliz. Ne kadar söz sahibiyiz? Resmiyette hiç değiliz. Mevcut federasyonlar ne kadar bizi topa sokarsa o kadar. O açıdan baktığımız zaman Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu'nun verdiği karar çok cesur bir karar. Hakemlik müessesesini tamam kardeşim vermiyor musunuz? Yapısal sorun mu görüyorsunuz? Kronik problem mi görüyorsunuz? Her hafta hakem mi konuşuyorsunuz? O zaman alın, siz de bu işin parçası olun, gelin bizle beraber dizayn edin. Şimdi burada kulüpler elini taşın altına koymazsa bundan sonra hiçbir şekilde söz etmeye, laf etmeye, şikayet etmeye hakkı yoktur. O yüzden federasyonumuzun bu adımını ben çok cesur buluyorum. Aynen içeride bazı arkadaşlar gibi. Bir iki kulüp prensipte okey olmasına rağmen danışma kurulunun önümüzdeki 6 ay yapacağı görevin daha iyi belirlenmesini istedi. Onu da önümüzdeki süreçte yaparız. Yani net bir şekilde bu olmasın diyen kimse yok. Şimdi Avrupa Kulüpler Birliği UEFA ile ortak bir şirket kurdu. Önümüzdeki dönem, 4 yıllık dönemde UEFA'nın aşağı yukarı 5 milyar dolarlık bir ticari pastasından bahsediyoruz. Sayın Ceferin çok cesur bir hareket etti ve bunu kulüplerle beraber ortak bir şirket üzerinden yönetmeye karar verdi. Hiç mecburiyeti yoktu. Aslında büyük bir gücü paylaşmadan bahsediyoruz. Ticari açıdan. Şimdi biz de bu noktalara gelmemiz lazım. Bu noktaya varmak için de hakemlik konusunda da söz sahibi olmak bence kulüplerin olumlu karşıladığı bir gelişme oldu. O yüzden bu şekilde ilerlemeye karar verdik. Önümüzdeki günlerde kimler bizi temsil edecek onlara karar vereceğiz. Biraz acele etmeyelim. Profesyonel bir firma tutalım. Onlar bize önerilerle gelsin. Önce profillerin bir kere belirlenmesi lazım. Bu profiller üzerinden isimlerin belirlenmesi lazım. O isimlerin kısa listeye alınması lazım ve karar vermemiz gerekiyor. Artık şu olmaması lazım. Yok Beşiktaşlı mı, yok Fenerbahçeli mi, Galatasaraylı mı, bu olmaması lazım. Bu zaten Anadolu takımlarını da çok rencide ediyor. Geçen sene VAR hakemi geldi yabancı, belli maçları seçildi. Belli maçları seçilmedi. O kulüpler yadırgadılar. Sonuçta herkesinki 3 puan. Kimimiz ligde kalmak için oynuyoruz, kimimiz Avrupa'ya gitmek için, kimimiz şampiyonluk için. Hepimiz puan için, puan para getiriyor. Dolayısıyla her maçın aynı önemde olması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii ilgi ve alaka açısından belki bazı maçlara fazla kamera konabilir. Çünkü yurt dışında yayın yapılabilir. Daha fazla insan seyrediyor olabilir ama sahadaki adaleti sağlayacak amir için her maç aynı önemde olması gerektiği de bugün konuşulanlardan bir tanesiydi. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Ama federasyonu da tebrik ediyorum böyle bir cesur adım attığı için. İnşallah el birliğiyle bu işi düzeltebiliriz. Bir günde düzelmeyecek, bir sezonda düzelmeyecek ama doğru istikamette düzelmeler olduğunu görüyoruz.
Bir garantisi de yok. Ama şunun garantisi var. Bu şekilde gidemeyeceğimizin bir garantisi var. O yüzden biz kulüpler olarak çok olumlu bakıyoruz.
Başkanım, anladığımız kadarıyla bütün kulüpler bu sistemi destekliyorlar ve isimler belli değil. Sizin isminiz geçiyordu. Kulüplerin özellikle de isimler konusunda evet, sosyal medyada Ali Bey de bu isimlerden birisi.
Benim ismim geçiyordu. Olabilir mi? Yani bir kulüp başkanı girebilir mi bu danışma kuruluna?
Yani öyle sosyal medyada
Yok öyle bir şey. Bunu baltalamak isteyenler bu Ali Koç'un projesi gibi şey yapmaya çalışıyorlar. Ne hikmetse bu ülkede benim ismim bir şeye ismi konduğu zaman onu baltalamaya, engellemeye çalışan kitle daha büyüyebiliyor kolay olarak. Dolayısıyla olmayan bir şey söylüyorlar. Ama futbolumuzda ne yazık ki olmayan çok şey söyleniyor. Bu Sayın Büyükekşi'nin başlattığı bir projeydi arkadaşlar, unutmayalım. Sanki bu bugünkü federasyonun başlattığı proje değil. Onlar bu işi rafine ettiler, daha üstüne çalıştılar ve bu noktaya getirdiler. Yani bunu hatırlatmakta fayda var. Sayın İbrahim Bey bir gün kalkıp hadi ben bunu yapacağım demedi.
Hı hı.
MHK ve üyeleri, kurul geçmişte yapılan çalışmayı incelediler, olumlu buldular, geliştirdiler, ziyaretler yaptılar ve bize sundular.
Var mı?
Yani futbolumuz içinde çok büyük yalanlar var. Bunlardan bir tanesi de bu proje Ali Koç'un Fenerbahçe'nin projesi denmiş.
Başkanım, peki bu alınan karar kulüpleri de olumlu yönde etkiledi mi TFF'ye karşı?
Şimdi kulüpler birliğiysek ve bizim kendi menfaatlerimizi etkileyen önemli unsurlardan birinde hadi siz paydaş olun, söz sahibi olun deniyorsa biz de artık bir göstermemiz lazım nasıl birlik olduğumuzu. Futbolu yöneten biz kulüpler olarak bu işi şikayet ediyorsanız hep beraber yeniden dizayn edelim, yeniden yapılandıralım. Avrupa normlarına daha uygun hale getirelim deniyorsa biz bunda elimizi taşın altına yani gövdemizi koymamız lazım. Ama hiçbir şey yapmazsak artık şikayet falan etmesin kimse. Tamam.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan.
Teşekkür ederiz başkanım. Teşekkür ederim.
Çok
Sağ olun başkanım.
Yeni yılınızı da kutlarız.
üşüdük ya. Hepinizin yeni yılını kutluyorum.
Sağ olun.
Öncelikle sevdiklerinizle, ailelerinizle sağlıklı, huzurlu, mutlu, ülkemiz açısından birlik ve beraberliğimizin güçlendiği, ülke refahının arttığı ve futbol açısından hem genel sporda hem de futbolda bayrağı en yüksekte dalgalandırdığımız ama adil rekabete her geçen gün daha yaklaştığımız yeni bir olmasını temenni ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum.
Teşekkürler. Sağ olun başkanım.
Sağ olun.
Çok sağ olun.